Herkese merhaba, ben Furkan Hoca. Bugün Can Stanos'la beraberiz.
Merhabalar.
Bugün dips nasıl yapılır üç adımda sizlere göstereceğiz. Şimdi harekete geçelim. İlk hareketimiz dipste bekleme. dört set otuz saniye olacak. Hareketi gösterelim. Dipsin üstüne çıkıyoruz. otuz saniye olacak şekilde bu şekilde bekliyoruz. Bu hareket sizi dipse götürecek ilk hareket. Şimdi ikinci hareketi gösterelim. Scapula hareketi.
Scapula push up.
Aynen, scapula push up. Dönelim. Dipse çıkıyoruz. Bu şekilde trapez kaslarını aşağı yukarı şekilde oynatıyoruz. Aşağı yukarı. Her aşağı yukarı bir tekrar dört çarpı on beş olacak şekilde bu hareketi uyguluyoruz. Şimdi üçüncü harekete geçiyoruz. Üçüncü hareketimiz ise negatif dips. O da şu şekilde yerden destek alıp şu şekilde dipse çıkıyoruz.
Evet, zıplayarak.
Gösterelim. Yavaş yavaş iniyoruz. Zıplayarak çıkıyoruz. Bu hareketin negatifi. Bunu da dört çarpı on beş şeklinde yapıyoruz. Dips hareketini gösterelim şimdi de. Bu üç hareketi uyguladığınızda bu şekilde dips hareketini yapabileceksiniz. Can Stanos hocamız da gayet iyi bir şekilde gösteriyor. Bu arada Instagram üzerinden can nokta stanos'tan takip edebilirsiniz.
Teşekkür ediyorum. Sporla kalın. Kendinize iyi bakın.
İyi günler. Kolay gelsin.